Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne var tabağımda sayın videosu.
Vay vay vay. Evet oğlum, ne oynuyoruz bugün?
Bugün tabağımda ne var challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Anne ben
Evet, şimdi tabaklarına sürpriz küçük küçük e, hediyeler koyacağım. Hepsinden biraz da olsa yiyecekler. Bakalım yiyecekler mi? Başlıyoruz, hazır mısınız?
Evet.
Hadi kap- kapatın gözleri. Dön arkayı. Evet, dönün önünüzü, açın gözlerinizi. Hangi kutu?
Ben.
Ben onu seçtim.
Hayır ben.
Sen bunu.
Hayır ben bunu istiyorum.
Sen bunu seçeceksin.
Hayır ben bunu.
Göktüse. <laughs> Evet, hadi aç bakalım. Bir, iki, üç. <gasps> Sana ne çıktı? Maydanoz sana. Küçük lokum. Vay vay, hepsini de yediler. Aferin. <laughs> Evet, ağzınızdakini yutun. Arkanızı dönün. Evet, dönün önünüzü. Hangi tabak? <laughs> Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
<laughs>
İstemiyorum.
Aa, bir tane ısır ucundan.
Hayır.
Ama bizim saksıdaki biberimizden, tatlı biber.
Hayır sevmiyorum.
Peki, sen bilirsin. Tamam. Şimdi durun, dönün arkanızı bir daha. Dön, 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 dön. Bir, iki, üç. Dönün. Hangi kutu? Hazır mısınız? <laughs> Sana da lollipop çıktı. Aferin.
Güzel.
Güzel, evet. Sen yemeyecek misin oğlum? Havuç mu yiyorsun hala? Tamam, hadi. Dönün arkanızı. Bir, iki, üç. Dön, kapat gözü, kapat gözü. Bir, iki, üç, dön. Aha!
Sen bunu.
Hayır. Ben seviyorum.
Gökçe emin misin? Ben olsam kalplisin. <laughs> Neyse. Bir, iki, üç. Kaldır.
Oo.
Sana üzüm, sana şeker çıktı.
Oo.
Evet. Ah, ah, ah. Çok güzel değil mi? Göktuğ ne var ne yok süpürdüm bakıyorum. Ha, o onun hakkı, yeme.
Hayır. Gözüm üstünde.
<laughs> Evet. Şimdi dönün arkanızı. Üzüme sonra devam edersin kızım. Dön. Kapat gözü. Kapat gözü. Bir, iki, üç. Dönün. Allah. <laughs> Hadi bakalım kaldırın.
Aa.
Sana küçük lokum.
Ya bir tanesi var.
<laughs>
Anne
Tamam. Neyse sonra yersin. Koy oraya kızım. Tamam. Hadi dönün arkanızı. Bakmayın ama sanki bakıyorsunuz gibi bir his var içimde ha. Tamam hadi kapatın gözleri de. Bir, iki, üç açın. Allah. <laughs> Hangisi? Hadi karar ver. Tamam. Alın tabakları önünüze.
Peki yer değişiyoruz.
Niye yer değiştiriyorsun?
Hayır. Tamam, bu benim o zaman.
<laughs>
Neyse tabii. Anneme bu.
Anneme bu. Ben seni yerim. Göktuğ yine en sevdiği kaptı. En sevdiği şeyi. Değil mi? Ne o? Bir tane de o ısırsın abi hadi.
Paylaşmak güzel.
Aferin. Tamam dönün arkanızı. Bir, iki, üç. Aç. <laughs> Hangisi? İkisini de.
Bu, ben bunu istiyorum.
Tamam. Bir, iki, üç. Kaldır bakalım. <laughs>
İstemiyorum. İstemiyorum.
Bir tane anla anne, bir şey olmaz.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? Neden?
Hayır.
Ama bir tane tadına baksaydı.
Hayır. Sıkmıyor.
Tamam peki. Dönün arkanızı. Son, son, son şeyler. Hadi bakalım. Aç. Allah. <laughs> Göktuğ. <laughs> O bana <laughs> o bana çıkacak demişti.
Evet, bu anne, anne bu kadar.
Evet, bütün abur cuburları bana mı ayırıyorsun?
Ben bunu sonra yiyeyim.
Gökçe abur cubur çok yemediği için abur cuburları oraya bana ayırıyor, değil mi?
Bu bana, bu anneme.
Bu bana, bu anneme. Tamam hadi son iki üç şey kaldı. Hadi dönün arkanızı. Üç. <laughs>
Hayır.
Ben seçtim.
Hayır, ben bunu
Aç bakalım. Tatam. Sana kalpli brownie cake, sana ne çıktı? Nerede?
Çikolata.
Küçük çikolata.
Ben şimdi yiyeceğim şimdi.
Evet onu yer tabii. Onu yer tabii. Tamam onu da bana ayırıyorsun. En çok abur cuburları onlar açtı ama ben yiyeceğim. Tamam arkanı dön. Evet arkanı dön. Yerken evet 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 evet. Kapat gözü de. Bir, iki, üç. Allah. <laughs> Sana sakız, sana ne galeta çıktı. Evet.
Oraya.
<laughs> Ama sonra ye kızım, sonra halıya dökülür. Tamam onu tabağa koyalım. Oo bitirdi bile. Tamam neyse onu yesen arkanı dön ye, ben tabakları doldurayım. Hadi bakalım. Son, son iki şeyimiz kaldı. Son bitiyor. Bir, iki, üç dön. Allah gene aynı kutuyu seçti ikisi de. Hayır bir tane ayrı ayrı seçin.
Ben bunu istedim.
Ben olsam kalbi seçerdim, bilmiyorum.
Evet, hazır mıyız? Son son şeyler. Evet. Sana galeta çıktı, sana da şeker. Evet, nasıl, eğlendik mi?
Evet.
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 Bu videoların devamı gelecek. Bir de babayla ben yapmak istiyorum. Ne dersiniz?
Hayır.
Gökçe tabaklarımıza koyar, Göktuğ da çeker. Tamam?
Hayır.
Oyu, evet, ağacımız dolu olduğu için konuşamıyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Hoşça kalın.